Mehmet Ali Güller, Türkiye'nin Ukrayna sorunu. Ankara'nın Ukrayna ile askeri alanda dahil çok kapsamlı işbirliği yapmasının Türkiye'ye çıkarı ne? Ukrayna, ABD'nin Rusya'yı çevreleme stratejisi içerisinde kullandığı, AB ve NATO'ya üye yapmaya çalıştığı, Obama'nın itiraf ettiği gibi batıcı bir iktidar için Washington'ın ayaklanma kışkırttığı bir ülke. Moskova'da bu hamlelere karşı Kırım'ı ilhak etti. Türkiye ise o süreçten bu yana 3 alanda Ukrayna ile işbirliğini geliştiriyor. 1. Kırım'ın ilhakının reddi. Erdoğan 3 Şubat 2020'de Türkiye olarak Kırım'ın yasa dışı ilhakını tanımadığımızın altını bir kez daha çizmek istiyorum dedi. Erdoğan, Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ile 16 Ekim 2020'de yayımladığı ortak bildiride Kırım'ın işgalinin son bulması için verilen çabalara desteğini kayda geçti. 2. Askeri anlaşma. Türkiye, 3 Şubat 2020'de Ukrayna ile askeri mali işbirliği ve yardım anlaşması imzaladı. Bu kapsamda Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne 205 milyon TL mali yardım yaptı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, 16 Ekim 2020'de Ukrayna Savunma Bakanı Andriy Taran'la askeri çerçeve anlaşması imzaladı. 3. Karadeniz ve NATO. Ukrayna İçişleri Bakanı Arsen Avakov'la Türkiye Sahil Güvenlik Komutanı Tuğamiral Ahmet Kendir arasında 6 Eylül 2018'de Karadeniz'de ortak devriye anlaşmasına varıldı. Erdoğan 16 Ekim 2020'de Ukrayna Devlet Başkanı ile yayımladığı ortak bildiride NATO aracılığıyla Karadeniz bölgesinde barış, güvenlik ve istikrarı güçlendirmesine yönelik ortak çabaların önemine dikkat çekiyoruz dedi. Erdoğan aynı bildiride Türkiye Cumhuriyeti'nin Ukrayna'nın NATO'ya üyelik perspektifini desteklediğini de kayda geçirdi. Bu üç alanda Ankara'nın Rusya'ya göstere göstere Ukrayna ile işbirliği yapmasının hedefi ne? Türkiye 16 Ekim'de S-400'leri Karadeniz'de test etti. Keşke salgın bahanesine sığınılmayıp daha önce ilan edildiği gibi Nisan ayında hatta Akdeniz'de sistem çalıştırılsaydı. Ve keşke 16 Ekim'de Sinop'ta yapılan bu test Ankara tarafından resmi olarak da ilan edilseydi. Test konusunda resmi bir açıklama yapılmadı. ABD'li yetkililer de bu nedenle haber doğruysa diyerek teste tepki gösterdi. Ankara kendi ilan ettiği takvimde S-400'leri salgın bahanesiyle çalıştırmamaktan ya da 6 ay sonra yaptığı testi resmi olarak duyurmamaktan ne umuyor? Tepkileri yumuşatmayı mı? Zaman kazanıp 3 Kasım'da yapılacak ABD başkanlık seçimini atlatmayı mı? Benzer tablo Rusya için de geçerli. Rusya'dan alınan S-400'lerin test edildiği gün Ankara'nın Rusya'ya göstere göstere Ukrayna ile askeri çerçeve anlaşması imzalaması, Rusya'nın Kırım işgaline son vermesini istemesi, Ukrayna'nın NATO üyeliğine destek vermesi ve NATO aracılığıyla Karadeniz'e istikrar getirme hedefini açıklaması ne anlama geliyor? Hem ABD'yi hem Rusya'yı dengelemek mi?
Biliyorsunuz AKP'nin çizgisi için neo-Abdülhamitçilik diyorum uzun yıllardır. AKP Rusya ile anlaşarak kendisine bölgede alan açıyor. Bu anlaşmayı ABD ile ilişkisinde pazarlık olarak kullanıyor ve bu iki büyük ülkeyi de Avrupa Birliği ile dengelemeye çalışıyor. İşte 16 Ekim'de hem S-400'leri test etmeleri hem de Ukrayna ile Rusya karşıtı işbirliği yapmaları bu neo-Abdülhamitçi çizgilerinin gereğiydi. Ancak mesele artık dengecilik olmaktan çıktı, rotasızlık haline dönüştü. Moskova'da buna karşılık bir başka yanlışa yöneliyor. Bir ay önce açıkladığının tersine bu kez Büyükelçisi aracılığıyla Yunanistan'ın 12 mil tezine destek veriyor. Dağlık Karabağ konusunda çatışma Azerbaycan topraklarında diyerek resmi müttefiklik ilişkisinin gereği olan Ermenistan'a yardımdan uzak durma çizgisindeyken Ankara'nın Kafkasya politikasını eleştirmeye başlıyor. Dolayısıyla kritik bir dönemdeyiz. Ekonomi, terör, Kıbrıs sorunu, Doğu Akdeniz ve Ege başta hemen her sorunda Türkiye'ye tehdit ABD'den geliyor. Bu şartlarda Türkiye'nin Rusya ve İran'la hareket etmeyi sürdürmesi, dahası stratejik boyuta yükseltmesi gerekmektedir. Mehmet Ali Güller.